Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşamki açılımımız hiç iletişimi olmayanlar için gelsin. Neden iletişim kurulmuyor? Neden bu sessizlik? İletişime geçilecek mi? Olası gelecek neleri öngörüyor? Bunları bakalım istiyorum. Bu açılım kimlere hitap edebilir? Tabii ki ayrılanlara ve platoniklere de hitap edebilir aslında. Arada hiçbir iletişim yok. Ama sizin için ne düşündüğünü merak ediyorsunuz. Ne hissettiğini merak ediyorsunuz. Adım olup adım olup olmayacağını merak ediyorsunuz. Size bir yaklaşım olur mu olmaz mı bunu merak ediyorsunuz. Bunlarla ilgili de dinleyebilirsiniz. Önemli olan tek şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hayattan gerçekten keyif almanız. Keyif alarak yaşamanız. Bu açılımdan keyif alarak dinleyebilmeniz. Biraz olsun hengamelerden, o gürültülerden, bu izole edilmiş hayattan uzaklaşarak kendinize güzel bir zaman ayırmanız. Belki masal dinler gibi dinlersiniz. Belki beklediğiniz cevaplar vardır. Onları alabilmek adına dinlersiniz. Umarım aradığınız cevapları da bulursunuz. Ama bulamasanız da hiç sorun değil. Siz sadece kendinizi iyi hissedin, olur mu? Ve hep söylüyorum, hayatınızın merkezine kendinizi koyun. Başkasını değil. Şimdi iki deste halinde yapacağım. Deste seçli bir açılım olacak. Bakalım neden iletişim kurulmuyor? İletişim kurulacak mı? Aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Ne hissediyor? Bunları inceleyelim. Öncelikle destelerimizi ayırmaya başlayalım. Hadi bakalım bütünün hayrına.
Evet, destelerimiz hazır arkadaşlar. Birinci destemiz ve ikinci, birinci destemiz ve ikinci destemiz. Pardon, çok özür diliyorum. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Hazırsanız başlayalım mı? Ben şöyle ikinci destemizi kenara alıyorum ve birinci destemizle bütünün hayrına diyerek başlıyorum. Hadi bakalım. Öncelikle aklımızdaki kişi şu an hangi enerjide, hangi modda? Aklımızdaki kişi hayatında birçok şeyi kaybetmiş ve artık almak istiyor bazı şeyleri. Hayatına yeniden yön vermek istiyor. Bu yüzden kendisini soyutlamış ve sessizliğe bürünmüş. Hala da bu sessizliğini koruyor arkadaşlar. Bakalım ne düşünüyor? Aklımızdaki kişi bizim için ne düşünüyor?
Artık sizin de sessizliğe büründüğünüzü düşünüyor. Sizden uzaklaşınca artık siz de kendinizi görünmez kılmışsınız onun için. Ama sanki bir takım işaretler alıyor. Düşüncelerle devam edelim bakalım ne düşünüyor? Size karşı duyguları var. Ama size doğru söylemediğini farkında bir insan. Sizinle her şeyi açık açık konuşmak istiyor ama ketumluğunu da koruyor. Neden peki böyle? Gölgesinde ne saklıyor? Niye böyle davranıyor? Çünkü arkadaşlar aklınızdaki kişi olayları çözmek yerine olayları daha çıkmaza sokmayı tercih eden bir yapıya sahip. Özellikle de sanki her şey onun başına geliyormuş gibi davranarak, sanki kendisi ateşler içinde yanıyormuş da siz güllük gülistanlık yaşıyormuşsunuz gibi davranarak kendisini geri çekmeyi tercih eden bir insan. Bencil yani. Peki kalbinde ne var? Kalbinde o kadar çok istiyor ki aşkın yeniden başlamasını. Bunu görüyor, bunu hissediyor. Ve eski o otoriter, o ne istediğini bilen adam olmak istediğini görüyorum ben. Devam edelim kalple. Sizin sevginize ihtiyaç duya-, duyan bir insan var. Sizin aşkınıza ihtiyaç duyan bir insan var. Kalbinde bile yönünü kaybetmiş. Sanki siz ona yoldaşlık ediyormuşsunuz. Kalbi yorgun. Sizinle haberleşmek geçiyor içinden. Peki haberleşecek mi? Kırılma noktası yaşamışsınız.
Mutlu sona ulaşmak istiyor. Sizinle bir tamamlanma yaşamak istiyor. Bunun için de bakış açısını değiştirmesi lazım. Bu bekleme modundan çıkması lazım. Sizi çok özlediğini görüyorum. Ağır adımlarla geliyor ama geliyor arkadaşlar. Her şeyi dengeye oturtturarak geliyor. Sizin ondan uzaklamış, uzaklaşmış olmanız aslında sizi ne kadar çok sevdiğini anlamasına kesinlikle yardımcı olmuş ve size haksızlık ettiğini biliyor. İletişiminiz kopuk. Evet, hiç iletişiminiz yok. Ancak yakında iletişiminiz gerçekleşecek diye düşünüyorum. Ama bu sefer sanki siz ikilemde kalacaksınız. Acaba ne yapmalıyım diye düşüneceksiniz. Bunca görmezden gelinişleri, bunca çırpınışlarımı fark etmeyişlerini nasıl göz ardı edebilirim diye düşüneceksiniz. Bırakın o çabalasın. O zaten içindeki aşkı size sunacak. Sizi ne kadar özlediğini, sizi ne kadar sevdiğini, iyi bir dostluğunuz da varmış. O bunu da mahvetmiş. Sizin dostluğunuzu da geri kazanmaya çalışacak diye görüyorum ben. Ama bugünlerde o tutku yeniden alevlenip karşınıza çıkabilir, mesaj atabilir, arayabilir. Her şeye hazırlıklı olun derim ben. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Gelelim ikinci destemize. Bakalım ikinci destemizde bizi neler bekliyor? Bütünün hayrına olsun. Aklınızdaki kişi şu an hangi enerjide bir bakalım. Ee, aklınızdaki kişi bazı şeyleri zamana bırakmış ve ailesiyle ilgileniyor. Evli bir insan olabilir, çocukları olan bir insan olabilir ama bir aile kavramı var. Bu anne baba da olabilir. Ve sanırım yakında da sizinle alakalı iyi ki karşılaşmışız diye bir şükür çalıştıracak. Bakalım devam edelim düşünceleriyle sizinle ilgili ne düşünüyor? Bakın burada da ilahi zaman devreye giriyor. Aslında her şeyin farkında. Sizin duygularınızın farkında, sizin yaklaşımlarınızın farkında, kendi korkularını serbest bırakmış ve ilahi zamana teslim olmuş durumda. Devam edelim düşünceleriyle.
Evet, şu an beklemede. Ne istediğini, ne yapmak istediğini düşünüyor. Sanırım bu platonikler için olan bir açılım. Sevgi alışverişi söz konusu. Ama dediğim gibi beklemede, ilahi zamana teslim olmuş. O korkularını serbest bıraktığı gibi size duygularını açacak ve bir eşitlenme söz konusu olacak. Duyguda dengeye gelme, bir yükseliş, bir aşkın başlaması söz konusu olacak. Şu an neden bunu yapmıyor, neden ilahi zamana teslim olmuş diye baktığımız zaman bazı şeyleri net göremediğini ve kendi içerisinde dengeyi kuramadığını görüyorum. Kendi içerisinde dengeyi kuramadığı için acaba yanlış bir adım atar mıyım endişesi de var. Duygularına bakalım, kalbe bakalım. Kalp enerjisi neler diyor. Bakın burada da engeller var. Burada da dengeyi kurmak var. Ve anlamak, bir şeylerin idrakına varabilmek, bir şeylerin aydınlığa kavuşması, kalbinde de aydınlanacak. Ben burada tutku da görüyorum size karşı. Ve sizin, e, böyle müdanasız tavırlarınız onu cezbediyor. Ama bir şekilde sanki üçüncü bir kişinin varlığı da var. O yüzden de korkuları var aklınızdaki kişinin. Devam edelim. Olası gelecekte bakalım İletişim kuracak mı? Ee, şimdi aklınızdaki kişi aşıklar kartıyla size bir tutkusunun olduğunu söyleyebilirim. Ağır, emin adımlarla ilerlemek istiyor. Çünkü dediğim gibi hayatında birisi olabilir bu insanın ve bir fırtınalı döneme girmiş olabilir. Bunu siz bilemiyor olabilirsiniz ama bunu öğreneceksiniz. İnanılmaz yorgunlukları var. Herhalde bir e, en fazla iki aydır bu sürüncemeyi yaşadığını görüyorum ama ben iki ay olduğunu düşünmüyorum. İçinde bir yorgunluk var. Sizinle bir araya gelmek istediğini görüyorum. Sizin gücünüzün farkında. Bakın güneş, güneş. Sizinle bir araya gelmek istediğini görüyorum ve bunu yapacak. Size iletişim yolunu açmış.
Sizinle bir görüşme gerçekleştirecek. Çıkan mesaj kartımızda da diyor ki size, hmm, bazen anlayamayabilirsiniz neler olup bittiğini. Ama her şey yüksek bir amaca hizmet etmektedir hayatın içerisinde. Yakında yükselişe geçeceksiniz ve bir şükür çalıştıracaksınız. Bu kart da çok net bir şekilde bana diyor ki siz bekleyin. Zaten aklınızdaki kişinin size karşı bir tutkusu, bir yoğunluğu oluşmaya başlamış ve bunu size dile getirebilmek adına kendisini dinliyor şu anda. Bu zaman çok uzun bir zaman gibi gelmiyor bana. Bir altı haftayı bile bulmaz diye düşünüyorum. Ama o zaman geldiğinde kendisi birebir sizinle iletişim kurup sizinle konuşmak isteyecektir. Bir konuşma başlatmak isteyecektir en azından. Evet arkadaşlar, ikinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım keyif alarak dinlemişsinizdir. Umarım her şey istediğinizden çok çok daha güzel olur. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.